Osmangazi Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürlüğü Yetenek Evleri öğrencileriyle 18 Mart Çanakkale Şehit Zaferi ve Şehitleri Anma Günü olarak bu çalışmayı yaptık. Sağ olsun ellerine, emeklerine sağlık bütün öğrencilerin de. Güzel bir çalışma oldu. Yaklaşık 45 öğrenciyle çalışma yaptık. Gelenler oldu kurs günü olduğu için. Gelemeyenler oldu. Hepsinin eline emeğine sağlık.
Osmangazi Belediyesi'nin Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü'nün Yetenek Evlerinde ney ve ritim eğitmeni olarak görev yapmaktayım. Çocuklarımıza, gençlerimize, yetişkinlerimize burada ney, ritim, makam, usullerle alakalı eğitimler vermeye çalışıyoruz. Kurslarımız bu biçimde. Osmangazi Belediyesi'nin bu tarz etkinliklere desteklerinden dolayı hem önce başkanımız, ilk önce başkanımız olmak üzere bütün başkan yardımcılarımıza ve görevlilerimize teşekkür ederiz. Bu imkanı bize sundukları için.
Çok geçti meydan. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde.